Hepinize merhaba arkadaşlar. Anneanneme geldik. İlk defa geldik. Pis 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 pis. İşte. Oha, çok tatlı. Efsane. Pamuk. Çık şuradan. Çık. İçeri giriyorsun. Kapıyı niye kapatıyorsun? Salak. Gel. Kedi kovalıyorum. Kanka. Kanka. Gel. Ne oldu? Ay.
Onu hiç.
Arkadaşlar bunlar 3 yavru kalmıştı. İkisi de ölmüş. Sadece bu tatlı bombik kalmış. Pıs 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 pıs. Tek kaldığı için galiba. Ağlıyor, yazık ya. Oy. Ay. Ağlıyor ya, yazık. Orada gördüm de çektim zaten, gördünüz de. Kulakları eğikti ya. Ay. Ne oluyor lan? Canı çok acıyor şu an nedense. Duman nerede acaba? Duman. Duman. Pıs, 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 pıs. Duman. Neredesin? Çok canı acıyor nedense. Ay ne olmuş buna? Öf ya, minikle meraklı ölmüş. Herhalde bu da bir şey saldırmış çünkü canı acıyor. İva da ölürken böyle ses çıkarmıştı. Arkadaşlar İva da ölürken öyle ses çıkarmıştı. Ay bu da ölüyor galiba. Annem. Ay bakın. Ne oldu kuşum? Oy, evet. Dokunmayacağım arkadaşlar. Çünkü keyifsizmiş falan, dokunmayacağım. Sadece böyle bakacağım. <clears throat> Ne oldu? Oy. Ama kendisi geliyor. Benim dokunmamam lazım. Ben dokunmayacağım. Gelirse gelsin ama ben dokunmayacağım. İva da ölürken böyle değişik sesler çıkartmıştı. Galiba bu da ölüyor. Tomki'ye bak kameraya.
Buradan çektim. <laughs> Ay, anne. Kuşum ya. Ne oldu sana? Sen yalnız mı kaldın? He? Anneleri de daha yanına gelmiyormuş bunların. Demek ki başka yavruları var. Çünkü şu tarladan falan yukarı gitti. Ben galiba size gösterdim diye hatırlıyorum. Oradan yukarı gitti. Sürekli oraya gidiyordu. Galiba yeni, yeni bir yavruları var. Bunlara bakmıyor. Ölmüş yavrular yazık. Miau. Aşkım. Herhangi bir durum olursa açarım videoyu. Duman falan gelirse açarım. Karnı da kocaman olmuş bakın. Burada böyle yatsın o zaman. Biz dumanı falan arayalım. Ne olmuş anlamadım. Neden ölmüş de. Şurada bir kedi var. Ona bir bakayım. Kaçıyor kedi. Bakın. Pis, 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 pis. Bu galiba arkadaşlar bunların annesinin, yani o yavruların tek yavru aslında kaldı. Yavrunun annesinin eski çocuğu. Çünkü onun bir eski çocuğu vardı. Ama buradan bir ses geliyor. Kedim var yoksa? Bir bakayım ben. Arkadaşlar şimdi buraya geldik. Bu böyle çok ama biraz uzun bir video olacak. Buraya bakacağım kedi var mı diye. Arkadaşlar bakın. Yavruların annesi şuradan ta böyle öteye gitti. Yani ben gördüm. Oralardan ötelere gitti. Aha bakın. Pis, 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 pis. Duman nerede anlayamadım. Duman çoğunlukla ben geldiğimde buralarda ya da ön taraflarda oluyordu ama bu sefer yok. Evde olmalı. Duman mutlaka evdedir. Yok. Neyse o zaman biz kedinin yanına geri dönelim ama buradan kısa yoldan dönelim. O zaman kısa yoldan dönelim. Yavru buraya gelmiş. Ay. Herhalde yalnız olduğu için yapıyor bu sesleri. Yani benim İvam da böyle ölürken öyle sesler çıkarmıştı ama inşallah bu ölmez. Gelmek şuraya yatıyordu. Ay o neydi? Aa, yok artık. Yok artık ya.
Şu tepede kedi var. Deli bu kedi, yemin ederim. Git. Pis, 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 pis. Dombik. Oha kedi, sakin ol. Şurada bir kedim var, bir saniye. Yokmuş ama artık o kedi var. Arkadaşlar galiba Pamuk bir şey yaptı bu yavrulara. Çünkü ben Pamuk yavruları ilk bulduğumda şeydelerdi, bir saniye. Şşt, şşt, şşt. Üstüme atlarsın döverim seni. Çok yalnız bu. Ne oldu? Sen sert olmuş bunun vücudu ya. Kardeşleri olduğunda birbirlerini yalıyorlardı falan ama herhalde kardeşi yok diye. Kardeşinden ayrı kaldı diye böyle yapıyor. O zaman ben olmadı iki video olarak atalım ve kulakları bakın aşağıda duruyor. <clears throat> Biliyorsunuz kedileri çok severim ama dokunmamaya çalışıyorum. Çünkü uyardılar beni dokunma diye. Dokunmuyorum şu an o yüzden. <clears throat> İyi güzel güzel ya. Güzel gidiyor. Uzaktan seviyorum. <clears throat> Herhalde bunlara Pamuk bir şey yaptı. Çünkü köpekler kedileri sevmez. Ve ben bunları ilk bulduğumda Pamuk, yani yavru elimdeydi. Pamuk gördü ve az daha, ay hadi patladı açık. Az daha elime saldırıyordu. Yavruları ilk bulduğumda, yavruları da ilk şurada buldum ben. Bakın göstereyim hemen. Yavruları da ben tam olarak ilk önce şurada buldum. Şimdi şu duvarın arkasında bir yer var. Anne kedi oraya götürmüş. Yani onların anneleri oraya götürmüş. Duvarın arkasında bir dikenlikler var. Şimdi gösterebilirsem. Şu bak şuradaki dikenlikler var ya. O dikenliklerin arasında göstermiş. Ben emojilerle gösteririm orayı. Dikenliklerin arasında onlara bakıyordu. Ama o zaman sadece siyah yoktu. Bu üçleri vardı. Üçü vardı. Ama artık üçü de yok. Ay ikisi de yok. Sadece bu var. Yazık sana ya. İnşallah bu ölmez arkadaşlar dileğiyle. Videoyu kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı, video kesinlikle <laughs> beğenilmez. Çünkü nasıl beğenilsin ya, kardeşleri ölmüş sonuçta da. Neyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Yani galiba bunda daha video gelemeyecek. Ama inşallah ölmez. Ama Iva'ya, yani Iva gibi bu da yapıyor. Iva da böyle yaptığında daha ölmüştü. Böyle şeyler yapıyordu da. Umarım bu tatlı bebek ölmez. Ay. Seni yerim ben ya.
En çok Mini'yi seviyordum ya. Minik. Mini'nin fotoğrafını da koyarım ama nereye koyarım? Şuraya koyayım hadi şuraya. Şuraya şöyle. Bulabilirsem tabii. Üçünü, en çok mini seviyordum aralarında, sonra bu tatlı. Neyse, görüşürüz. Oy. Nefes almakta bile zorluk çekiyor şu an. İva da böyleydi. Görüşürüz.